Konu sağlık olduğunda antioksidan en sık duyduğumuz kavramlardan biri. Antioksidan içecek, antioksidan vitamin, antioksidan serum, antioksidan kremlere kadar çok fazla yerde kulağımıza çalınıyor. İyi bir şey olduğu kesin. Ancak antioksidan nedir, vücudumuzda tam olarak nasıl bir işlevi var diye sorduğumuz zaman çoğumuzun kafasında net bir tanım oluşmuyor. Bu yüzden ben de bu videomda antioksidan, serbest radikal, oksidatif stres gibi kavramlar sağlığımız için ne ifade eder, bunlardan bahsediyorum. Yaşamımız boyunca her gün vücudumuzda binlerce yapım, yıkım ve dönüşüm gerçekleşiyor. Biz buna metabolizma diyoruz. Tüm bunlar gerçekleşirken doğal olarak yan ürünler ve atıklar da ortaya çıkıyor. Nasıl basit bir tencere yemeği yapıldığında bile bir yığın atık çıkıyorsa vücudumuzda da aynı şekilde hücresel anlamda çok fazla atık ortaya çıkar. Antioksidanlarla yakından ilişkili olan serbest radikalleri bu atıklara benzetebiliriz. Serbest radikaller vücuttaki tüm bu yapım yıkım olayları sırasında ortaya çıkan kararsız moleküllerdir. Şuradaki resimde gördüğünüz gibi yapılarında bir boncukları eksik. Aslında tüm bu çabaları da bu eksik olan elektronu tamamlamak ve kararlı hale gelebilmek için. İşte serbest radikallerde bulunan bu eşit olmayan elektronlar diğer moleküllerle çok kolay bir şekilde reaksiyona girebiliyor. Bu tek kalan elektronlarını tamamlayabilmek için sürekli sağlıklı hücrelerimizden bir talepte bulunurlar. Antioksidanlar da burada devreye girer ve oldukça cömert davranarak al o eksik boncuğu ben veriyorum sana diyerek serbest radikalleri sakinleştirirler. Bu sayede hem kendileri zarar görmemiş olurlar hem de sağlıklı hücrelerimizi korumuş olurlar. Aslında vücutta serbest radikaller ve antioksidanlar ateş ve su gibidirler. Serbest radikaller kulağa çok kötü bir şeymiş gibi gelse de aslında vücutta metabolizma sırasında oluşmaları gayet doğaldır. Biz bunları tamamen vücuttan elimine edemeyiz. Etmemize de gerek yok zaten. Çünkü kimi zaman da metabolizmamızda, vücudumuzda bizim lehimize de çalışabilirler. Mesela bağışıklık sistemimiz bazen de bu serbest radikalleri hastalık yapıcı bakteri ve virüslerin üzerine salar. Bu sayede de birçok hastalıktan bizi koruyabilir. Ancak vücutta her şeyde olduğu gibi bu noktada da denge önemli. Eğer serbest radikaller çok artarsa ve bunu ortadan kaldıracak antioksidanlar da yetersizse, yani bir tahterevalinin dengesi gibi düşündüğünüzde serbest radikaller ağır basıyor ve antioksidanlarınız yetersizse artan serbest radikaller vücudunuzdaki yağ dokusuna, hücrelerin D N A'sına ve proteinlere zarar vererek bir takım zincirleme reaksiyonlara yol açar. İşte hücresel boyuttaki bu hasara oksidatif stres denir. Örneğin D N A hasarı sıklıkla yaşlanma ve kanser oluşumuyla ilişkilendirilir.
Sıklıkla duyduğumuz inflamasyonun oluşumunun altında da oksidatif stres yatar. Hücresel boyutta oluşan bu hasar dolaylı olarak diyabet, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, kanser, yaşlanma, eklem iltihapları, Parkinson, Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklarla da ilişkilidir. Peki bu pek çok hastalığın gelişiminde etkili olan oksidatif stresi ne etkiler? Antioksidanlarla serbest radikaller arasındaki dengeyi ne bozar? Serbest radikal oluşumunu arttıran pek çok etken var. Örneğin sigara, alkol kullanımı, hava kirliliği, radyasyon, endüstriyel kimyasallar, tarım ilaçları, stres ya da çok yoğun egzersiz yapmak. Tüm bu çevresel etmenlerin yanında serbest radikal oluşumunu arttıran büyük etkenlerden biri de kötü beslenmedir. Pek çok çalışmada görülmüş ki diyabetli ya da normal bireylerde fark etmeksizin yüksek kan şekeri seviyeleri vücutta serbest radikal oluşumunu arttırıyor. Yani beslenmenizde beyaz un, beyaz ekmek, nişastalı besinler, hamur işleri, şeker sıklıkla yer alıyorsa, bir de üzerine antioksidanlardan da zengin beslenmiyorsanız tahterevallinin bu dengesinin bozulması oldukça kolaydır. Ayrıca C ve E vitamini gibi antioksidan vitaminlerin takviye ile aşırı alımı, çinko, bakır gibi takviye minerallerin aşırı alımı da serbest radikal oluşumuna yol açabilir. Yani antioksidan olsa dahi bazı vitamin ve minerallerin takviye ile aşırı alımı da vücutta serbest radikal oluşumunu arttırarak oksidatif strese yol açabilir. Ya da demin bahsettiğimiz gibi yoğun egzersizler de oksidatif stresi arttırabilir. Yani hep söylediğimiz gibi vücutta her zaman için denge önemli. Ancak maalesef biz bu tüm saydığımız faktörleri kontrol edemeyiz. Yani radyasyona, güneş ışınlarına ya da işte kronik strese illaki maruz kalabiliyoruz. İşte burada da bu tahterevallinin dengesinin bozulmaması için devreye antioksidanları arttırmak giriyor. Antioksidan denince spesifik bir vitamin gibi düşünmek yanlış olur. Tüm bitkilerin, hayvanların ve bizim kendimize özgü antioksidan savunma sistemlerimiz mevcut. Mesela biz glutatyon gibi bazı antioksidanları vücudumuzda üretirken bazılarını da besinler yoluyla alıyoruz. Örneğin antioksidan vitaminler, A vitamini, C vitamini, E vitamini gibi antioksidan mineraller, selenyum, çinko, bakır, mangan gibi ya da elma, çay, soğan, kahve gibi besinlerde bulunan fenolik bileşenleri dışarıdan besinler yoluyla alıyoruz. Birçok sebze meyvede bulunan, onlara kendilerine özgü rengi veren karotenoidler de aslında birer antioksidandırlar. İşte bu yüzden renk renk sebze meyve yiyerek onların kendilerine özgü antioksidanlarından da faydalanmış oluyoruz. Aslında bilinen yüzlerce antioksidan var ve antioksidanlarla ilgili en büyük yanılgı bu antioksidan çeşitlerinin birbirinin yerine geçeceğini düşünmek. Hepsinin birbirinden farklı biyolojik özellikleri ve vücutta üstlendikleri roller var.
Bu yüzden mümkün olduğu kadar antioksidanlar yönünden çeşitlilik sağlayarak maksimum fayda görmeye odaklanmak önemli. Bu yüzden bir diğer videomda antioksidan kapasitesi yüksek olan besinlerden bahsedeceğim. Bu videomu da faydalı bulduysanız beğenmeyi, beslenme ve sağlık üzerine gelecek yeni videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.